Evet, Nasıl Yani yavaş yavaş sonlarına geliyoruz. Bu arada haftalardır sözüm vardı. Şu iki kitabı Ahmet Şerif İzgören'in iki kitabı. Birisi Mox, öteki de Eşikaltı Büyücüleri. Bu iki kitapla ilgili Mox, günümüzün en başarılı şirketlerin neden bugün başarılı oldukları ya da yitip giden şirketlerin neden gittikleriyle ilgili, şirket yönetimiyle ilgili kitaplardan bu iş yönetimi kitaplarını üniversite öğrencilerine tavsiye eder. Doğru mudur? Öncelikle çalışanlara tavsiye eder. Merak edenler için Mox şirketlerle ilgili. Reklamları çok fazla izliyorsanız, pazarlamayla ilgileniyorsanız, halkla ilişkilere inanıyorsanız ve bunun üzerine gitmek istiyorsanız o zaman da Eşikaltı Büyücüleri. Burada da pazarlama stratejilerinin nasıl bilinçaltına hitap ettiği, yani kısacası reklamları izlediğiniz zaman o reklamların, pazarlamanın içinde kalan küçük küçük şeylerin, sizin göremediğiniz şeyleri nasıl bilinçaltınıza işlediğini, neden o mamülü aldığınızı size resimlerle, grafiklerle, logolarla, her şeyle anlatan bir kitap Eşikaltı Büyücüleri. Bunlarla ilgilenenler için teşekkür ederiz kendilerine. Ve sohbetin sonuna geldik. Hocam yarın benim program var tam karşınızda.
İyi, ne güzel.
Konuklarım da ayıptır söylemesi kuvvetli, ona göre değil.
Sağlık olsun. Sağlık olsun.
Onlar da en tepten. <laughs>
Sağlık olsun.
İnşallah programlarımızın saatleri birbirine çakışmayacak bir döneme denk gelir. Ben de oturup daha rahat rahat izleme imkanı bulurum.
Estağfurullah.
Tekrarınız var mı?
Pazar sabah ama
Pazar sabahı kötü bir saat biraz.
Çok zor.
tam uyku saati ya.
08'de. Evet.
Çok zor.
Pazar sabah kaçta? 5'te mi abi?
<laughs> 08, 8'de 08
Yani.
Biz yani sabah namazını mütakip desek
10 arası.
Tabii.
yeridir.
Sabah 8'de program tekrarı konum, pazar sabah 8'de izlemesinler diye koymuşlar.
Tabii tabii.
Evet.
Yayın akışı biraz öyle gerektiriyor.
Yok ama sizde tabii şöyle bir durum var. Ne yapsanız izlenecek. Ha yani hangi güne konsa, ne yapsanız demeyeyim de hangi güne konsa izlenecek.
Biraz internet paylaşım sitelerinde zaten tekrarları veriliyor konuya.
Ha.
Nasıl yapıyorlar bilmiyoruz ama yapılıyor.
Bak çok özür dileyerek bir şey söyleyeceğim.
Estağfurullah.
Yani bir 13-14 senedir bu işin içinde olan birisi olarak sadece şunu gördüm. Hangi kanalda yaparsan yap, büyüklüğü küçüklüğü hiç fark etmiyor. Eğer sen ve bu ekip yolunu aldıysan, yani yelkeni açtıysan ve gidiyorsan artık durdurulamaz bir yola giriyorsun. Onun için de günüdür, saatidir, tekrarıdır, o saatte, bu saatte bunlar hep hikaye abi. İstediğin kadar olmadık bir yerde de yapsan, eğer sohbetin çok tatlıysa, çok keyifliyse mutlaka o bir yerden büyüyüp çıkıyor yani.
Tabii tabii. Tabii paylaşım sitesine videosunu koyuyorlar.
Filizlenip çıkıyor.
Tabii.
Paylaşım sitesine şey yapıyorlar.
Şeyi isteyeceğim bir de sizden, bu fiyasko tarihini başlatın. <laughs> Yarana dokundum.
Fiyasko tabii.
Ya maalesef ülkemiz fiyaskolarla doludur.
Tarihini. Yani her hafta bir bölüm, bir konu, bir
Fakat
Fiyasko.
fiyasko tarihinden öyle
şundan çok memnunuz.
Çok teşekkür ederiz.
chapter yapın yani.
Fiyaskolarda şey tutmuyoruz, taraf tutmuyoruz. Engin Çeber'in öldürülmesi de Türk fiyasko tarihine girer. Muhsin Yazıcıoğlu'nun bulunamaması da Türk fiyasko tarihine girer yani.
Evet. Evet, saygıyla anıyoruz bir kere daha. Programı kapatmak durumundayız. Hepinize çok çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz davetiniz için.
Sağ olun.
Davet
Çok sağ olun.
Gaziantep'teki yarınki arkadaşlara da buradan
Sohbetiniz için.
Bidayeti olan her şeyin bir nihayeti vardır diye kapatıyoruz.
selamlar.
<laughs> Niye marka?
Ben bunun bir evet nihayeti inşallah beni istemiyorsunuz ama geleceğim programınıza, onu da söyleyeyim.
Estağfurullah ya, öyle bir şey demedik. Program koydun.
Kapıdan kovsam bacadan girerim. O programa gelirim arkadaş.
Estağfurullah, öyle bir şey demedik. Hayır hayır, estağfurullah.
Eğer o gün orada olmasan da gelirim o programa yani. Onu da söyleyeyim yani. Bitti arkadaşlar. Çok teşekkür ederiz. Haftaya tekrar görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Çok sağ olun.